Evet arkadaşlar, Horoz Lojistik tarafından getirilen GM640 alt kapılı iki çekmeceli gardırobumuzu kuracağız. Sağ olsun Horoz Lojistik kapı önüne kadar bırakmış. Şimdi onun biraz daha kutu açılımı yapacağız. Bakalım yapabilecek miyim? Deneyeceğim. İnşallah olur. Şimdi arkadaşlar ben resimden bir şey anlamadım açıkçası. Şablon vermişler ama neyin ne oldu bayağı bir karışık geldi bana. Yani o oraya bu buraya. Yani bayağı bir karışık bir şeyler gibi geliyor ama çözemedim şu anda. Sadece tek çözebildiğim şey şöyle ürün resmi var telefonumda. Yani şöyle bir montaj hali var, bitmiş hali. Bir de içini şöyle göstermişler ama ya bu demek oluyor ki bir artımız var, yanları kahverengi olacak. Şurada görüküyor. Bir de şurada bir sıralama vermişler. Tek anladığım şey de bu. Mesela ölçü vermiş. Alt tabla, sol yan, sol orta dikme, sağ orta dikme, sağ yan, üst tabla ve sabitler. Şimdi ben bu ölçüleri bulacağım. Yani şurada açtım kutuyu da. Şimdi muhtemelen en büyük olan da ölçüye göre en alt. En alt tablo, evet. Alt tablo burada. Demek kahverengi olduğuna göre. Ben şimdi oradan bunlara başlayacağım. Aynen diğer yarısı da burada. Demek ki kahverengiler alt tablo, üst tablo, yan tablo. Şimdi ben metreyle bulup tek tek hepsini ölçeceğim. Duvara dizeceğim. Sonrasında montaja başlayacağız. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi alt tabloyu buldum. Yani 4 tane şuralarda vida deliği var. Onları şöyle bir işte karşılıklı getirttirdim. Şurada 2, 3 ve 4 olmak üzere. Aynı şekilde karşıda 4 tane. Bunların da vidasının kötü yanı, bunu yollayan vatandaşın vidaları arka tarafta alyan. İnsan tornavida ağzı yapar. Şimdi onunla uğraşacağız. Allah'tan evde takım taklavat var da ucu değiştirdik. Alyan başlı bir tane şey buldum. Şu şekilde. Gerçi kendi alyanı da var. Çok uzun sürer. İçine koymuş da alyan. Onu da bayağı süreceği için onu kullanmayacağım. Kendi şarjının ağzına bir alyan takacağım. Şimdi onların vidaların montajını başlayayım. Videoyu durdurayım. Birazdan devam edelim. Şimdi kameraman açık mıyız? Bak şimdi burada bu şekilde bir tane vida buradan, bir tane vida da asıl vida versene bir tane oradan bana. Bunu aşağı indirelim. Şimdi bir tane de burada yeri var zaten, her şey hazır. Evet, aynen bu şekilde.
Adam bunu niye alyan anahtar yapmışsa gerizekalı. Şimdi o tarafa geçen de sandalyeden. Evet. İki tane daha gider bana. Bayağı bir şekil yaptık ama. Şimdi tahtayı şuradan bir yerini bulursak şuradan görebiliyorum. Tamamdır. Evet, bunu da buraya. Tamam, biz de montajını yaptık. Okey, kapat şimdi bunu. Şunu şöyle. Bir tane daha vida ver. Biraz daha sıkalım. Tamam. Şimdi aynı işlemi tersine yapacağız. Getir kaplar. Versene diğer kaplar ver. Şimdi buna göre fark ediyor mu? Ters dönecek. Şimdi ters çevirelim, alta geliyor bu. Altta lastik var ya. Şöyle. Tut şöyle. Gel buraya. Şu kapağı tutar şöyle. Şu şurada şurada. Tamam, bir dakika takalım. Tamamdır şimdi. Bu bitti. Durdur şimdi onu. Şuraya bas. Çekiyor musun? Önce şunları takalım. Taktık. Sonra şunu takalım. Taktık. Şurada iki tane şeyler olacaktı. Nerede? İşte şunlar. Ve iki tane siyah. Takıyoruz. Bir tane de oraya. Tamamdır. Sonra getiriyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Biri var.
Aynen. Bu şekilde taktıktan sonra bir tane şu halkalardan şarj matkabı şunu yapalım. Bu şekilde taktıktan sonra aynı işlemi diğerine yapacağız. Şimdi çekmecenin rayları. Şöyle tutalım oradan hemen. Diğerine yerine. Ya yukarıda yeri. Ben tutayım şu şekilde. Tamamdır. Aynı işlemi şimdi tamam.
Ama
Bunun diğeri kaç paraydı büyükleri? Pahalı değil mi? Aşağıdan bunu 2000 lira görüyorsun.
Kaç para gördün?
2000 lira şöyle. 2000.
Aynısı mı?
Yok canım eski. O şey daha kaliteli ama malzemesi için.
Malzemesi kalitelidir de
İşlemesi falan da daha böyle.
ölçü olarak aynıdır.
Ölçü daha büyük oluyor.
Tamam, bir de şuraya şimdi. Yeri şurada.
Ama bunun 600 lira görmüşsün. Erken erken diye. O da geldi, haftaya geldi.
Tamam, şimdi çekmecesinde bakalım gitsin. Şunu şöyle tut. Sen çeksene şunu şöyle. Demek ki o şeyi daha yükseğe geçeceğiz. Tamam. Ver onu şimdi o şekilde. Heh. Diğerinde. Tamam, oradan şey yap, şu tarafı çek. Kanalı aşağıya tuttur. Alt şeye kanala tam bas.
Yakın çeksen aşağı indirsen oradan çeksen. Tamam, aynı işlemi buraya yap şimdi. Alt kanala. Ben diyorum sen şey yap vidalı. Bu şekilde tamam. Tamam, bir de içeriye doğru biraz atıyor musun? Tamamdır, bu kadar. Kapatabiliriz. Aç. Ne?
Al arkadan tane kediyi.
Adamlar kedi derdinde ya. Bana yardım etme derdinde değiller ki.
Yemek ürün sürüyor.
Evet, üstünün de
Al da orada. Hadi.
aksesuarını takarsak şurada bir vida daha varmış.
Kedi dur kedi. Onu
Evet, bir tane daha.
Ben onu arkadaki kedinin ne tuvalete aldı. O işte.
Üst aksesuarı bu kadar. Şimdi geldik kapaklara ve kapaklardan önce işini yapalım.
Niye sordun arkadan?
Tamam. Buraya. Vidaladın mı? Ha, bunda şey yok.
<laughs>
Tamam şimdi.
<laughs> Onu bekliyor.
Başka.
Dilenci mi geldi? Ne oldu oraya sana?
<laughs> Ne diyeyim ben? Yok ne diyor ben kapı.
Tam bitti mi? O kadar mı şimdi olay?
Baba eğitime.
İçi bitti. Sıra geldi kapaklara.
<laughs> Onu da video.
Arkasıyla arka çalışacak, kapağı çalışacak.
Come back, come back.
Şu sığır neye gülüyor?
İşte saç kapakları da yemekten sonra gelir zaman. Kapaklar daha zor, ben size söyleyeyim.
Kapak işi biraz uzun sürecek galiba. İftar saati geldi. Ezana 5 dakika var. Şimdi ezan okunacak.
Ayarlamayı zor yaparsınız bunu.
Evet, kapak işi var ya, bir saat daha sürer. Evet. Fazla mola. Kapat hadi. Kapat. Ezan okunacak. Ben yemek yemeye çıkıyorum. Kapatıyorum. Açmamışlar video deliği herhalde. Abi bir şey bak avucunu dokundu, tamam. Tamam, şimdi merkez için yeter.
Şimdi oldu. Tamam, diğer şarj diye bağlı iş bitsin. Demek ki bu şarj olmadan bu iş olmuyor. Olmadı mı? Oranın yerini açmamış bu salaklar. Şuraya mi? Tamam, bu da bitti. Şimdi montajına. Menteşelerin yerlerinde bağladığımıza göre şu şekilde geriye kalan kapakların montajı. Evet, aynen bu şekilde. Evet, şimdi yanlış yapmışız. Hatayı düzeltiyoruz. Menteşe üstüne takılması gerekiyormuş. Bu yüzden hepsini geri söktük. Menteşeleri çıkardık. Bu şekilde önce menteşe sonra kapağı kapatıp yere takıyoruz. Olay buymuş. Şimdi takalım menteşelerimizi. Bir dahaki şeyde yeni görürüz.
Ne yapmışım?
Çekim. Evet, şimdi şöyle kamerayı kuralım. Olayı anlatalım. Önce menteşe takıyoruz. Sonra kapak kapalıyken yerine montajını yapacağız. Yoksa menteşeyi ayarlayamayacağız. Yani şu şekilde. Şuradan da Aynen bu şekilde. Kapağı ayarlıyoruz. Şimdi aç kapağı bakayım. Evet, şu anda oldu bak. Hiç ses daha yok. Demek ki bu işin sırrı buymuş. Önce menteşe üstündeyken kapağı takacakmışız. Tamamdır bu da. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Plakalar burada. Arkaya çaktığımız zaman olay tamam. Bir de şunu ortadan aşağı göndermişler. Bu şekilde plastik. Başka bir şey yok, bu kadar. Evet arkadaşlar ve sonunda işlem bitti. Bayağı bir uğraştık. 3 saat, hatta 4 saate yakındır. İftardan önce başladık. İftardan sonra bitirdik. İşte görüldüğü gibi bir gardrop. Şöyle içini açayım. Hatta şöyle uzaktan göstereyim. İşte görüldüğü gibi şöyle bir gardrop. Bunu hepsi burada üzerinden almıştık. Fiyatı 809 lira. Yaklaşık 15'inde geldi kargosu. Şansa sokağa çıkma yasağından önce geldi. Bugün de evde olduğumuz için, karantina olduğumuz için kurulumunu yaptım. Yani zor değilmiş. Yani yanında bir arkadaşın olduğu zaman, bir kişi olduğu zaman kurulu yapılmayacak bir şey değil yani. Sonuçta biraz da elinde bir tane şarjlı tornavida varsa, bir de alyan anahtar gibi sıkacak bir tornavida aparatın varsa, yani bunu yaparsın. Sonuçta bunu yapmak için alim olmaya gerek yok ya da bir marangoz olmaya da gerek yok. Sonuçta benim mesleğim tornacı. Yani ben bu işleri yapıyorsam herkes de yapar. Bu kadarlık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kolay gelsin hepinize. Teşekkürler.